Herkese merhaba. Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor, sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Evet, aşkın gözü gerçekten kör mü acaba? Bunu derken gerçekten neyi anlatmak istiyor şair şarkısında? Evet, İngilizce'de bir deyim var. Fallen in love deniyor. Yani aşka düşmek. Aşka düşmek. Yani sanki bir kuyuya düşer gibi aşka düşmek ve o kuyunun içinde kendini kaybetmek. Tanıdık geliyor mu? Mantık devreden çıkıyor. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. İstemsizce hareketler oluyor. Devamlı onu düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. O size bir kere yazmasa ya da yazdığınızda hemen karşılık vermese WhatsApp'ınıza, mesajınıza hemen kaygılanmaya başlıyorsunuz. İşte aşk. Ama hangi aşk? İşte gözü kör olan aşktan bahsediyoruz. Gerçekten de e, bu tür deneyimlerde gözümüz köreliyor ve körü körüne sonrasında acı çekeceğimizi bildiğimiz halde belki de sonrasında bir zaman kaybıymış diyeceğimiz halde, suçluluk, pişmanlık hissedeceğimiz halde bu aşkın içine cup atlıyoruz ve orada boğuluyoruz. Hepimiz yaşamışızdır. Ama ben diyorum ki artık aşka düşmek değil, aşkta yükselme zamanı. Bir şeyin içine düşmek ve kaybolmak değil, aşk enerjisiyle yükselmek ve bir diğeriyle, kadınla, erkekle, karşı cinsle bir diğeriyle bütünleşme zamanı. Peki gözümüz nasıl kör oluyor? Çünkü tamamen duygular bizi ele geçiriyor. Ve hayatımızın merkezine o kişiyi koyuyoruz. Sanki başka hiçbir gerçeklik yokmuş gibi hayatımızın merkezi o oluyor. Bir anlamda bağımlılık geliştiriyoruz. Aslında belki de derinlerdeki bağımlılığımız ve özellikle o küçük çocuk, kız çocuğu, erkek çocuğu mahrum bırakılmış, sevgiden mahrum bırakılmış o küçük çocuk tamamen açığa çıkıyor, devreye giriyor ve yetişkini parmağında oynatıyor. Yetişkin kadını, erkeği parmağında oynatıyor. Mantık devreden çıkıyor. Tamamen duygularla hareket ediyoruz.
Ama denge önemli sevgili arkadaşlar. Ben demiyorum ki sadece mantıkla ilişki yaşansın. Hayır. Ama duygularda da denge önemli. Hiçbir şeyi abartmamalıyız. Hiçbir şeyde aşırıya kaçmamalıyız. Aşırıya kaçarsak ne olur? Bedelini öderiz. Nasıl öderiz? Acı çekerek öderiz, üzülerek öderiz, hayal kırıklığına uğrayarak öderiz. Sonrasında da günün sonunda kendimizi cezalandırırız, pişmanlık, suçluluk hissederiz. İşin daha kötü tarafı, bunlar bir sonraki ilişkimize, yaşamın diğer anlarına taşınır. İşte biz buna ne diyoruz? Karma diyoruz. Yaşadığınız bu hayal kırıklığı, bu ilişki, bu aşka düşme hali, eğer siz gerçekten bilinçaltınızda bunları dönüştüremezseniz, mahrum bırakılmışlık, acı, boşluk, yalnızlık, terk edilmişlik hayatınızın diğer anlarına taşınır ve benzer hikayeleri, benzer ilişkileri yaşamınıza çekmeye devam edersiniz. Ne zamana kadar? Bu videoyu izleyene kadar. <laughs> Evet, bu videoyu izlediğinizde şöyle bir e, aydınlanma, uyanış gerçekleşebilir, gerçekleşmeli. Bunun için bu videoyu yaptım. Bir durup içinize bakmak ve evet, ben bu deneyimleri yaşadım, ben aşka düştüm, mahrum bırakılmış hissettim, acı hissettim, boşluk hissettim, hayal kırıklığı hissettim, üzüntü hissettim, çok değersiz hissettim çünkü bu aşk, aşka düştüm ve bir süre sonra bu bitti ve ben oradan çıkamadım, kaybolmuş hissettim. Ama ben artık bu deneyimleri yaşamak istemiyorum. Evet, bile bile lades demek istemiyorum. O zaman kendi içinizde köklü bir dönüşüm gerekiyor. İçinizdeki karanlığa bakmak, o mahrum bırakılmış, o sevgi ihtiyacı içinde olan, o ilgi, o görülme ihtiyacı içinde olan küçük kız çocuğuna ve erkek çocuğuna bakmalısınız, onu sarmalamalısınız. İşte o zaman gerçek anlamda kendinizle barışmaya başlarsınız ve buna paralel bir şekilde daha dengeli, daha mutlu, daha çift taraflı, sevip sevildiğiniz, alma verme dengesini deneyimlediğiniz ilişkiler yaşamaya başlarsınız. Bu yüzden düşünmenizi istiyorum. Hani e, takkeyi e, öne alıp e, düşünmek deniyor ya. Evet, ben neler yaşadım ilişkilerle ilgili. Evet, çok heyecan, gerçekten bulutların üstünde olup sonra ciddi düşüşler yaşadınız. Aşk ilişkileri olabilir. Ama şimdi ben bunun ötesine geçip yükselmek istiyorum. Aşkta yükselmek istiyorum demek, bu kararlılığı göstermek önemli. İşte o zaman ona benzer partnerleri, eşi hayatınıza çekmeye başlayacaksınız. Çünkü benzer benzeri çeker. Siz değiştikçe yaşamınız değişir. Siz değiştikçe ilişki alanınız değişir, dönüşür ve siz artık gerçekten bir yetişkin olarak, çünkü küçük çocuk değilsiniz artık, bir yetişkin olarak ilişkiler yaşamaya başlarsınız. Bu evliliğe gidebilir, yuva kurarsınız ve ilişkinizde sevgi dolu, tatmin dolu hissedersiniz. Evet, bu videoyu ve bu videoda anlattıklarımı düşünüp, ara ara geriye alıp tekrar tekrar dinleyip odaklanmanızı ve sessiz bir ortamda tefekkür halinde idrak etmenizi özellikle öneriyorum. İçselleştirmenizi özellikle öneriyorum ve tabii ki değerli yorumlarınızı videonun altında görmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.